Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika Türkiye'nin sınırını vurdu. Bir kişiyi öldürdü. Amerika'dan Suriye'nin kuzeyine operasyon geldi. Türkiye'nin sınır noktasına yakın belirlediği bir noktayı hedef aldı. Amerikan ordusu Suriye'nin Türkiye sınırına yakın kent, kent Haseke kentinde bir operasyon yaptı. Birkaç helikopterin de kullanıldığı operasyonda Amerikan ordusunun bir kişiyi öldürdüğü duyuruldu. Amerikan ordusu Suriye'nin kuzeyindeki Haseke'de bir askeri operasyon yaptı. A F P'nin son dakika geçtiği habere göre Amerika Kamışlı'nın güney kırsalında birkaç helikopterle çıkarma operasyonu yaptı. Operasyonda bir kişiyi öldürdü. Amerikan ordusundan konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmazken ikinci operasyonsa Suriye'nin Türkiye sınırında meydana geldi. Amerikan ordusu F on altılarla bombaladığı noktada DAEŞ unsurlarını vurduğunu söyledi. Alınan gayrimeşru bilgilere göre vurulan noktada onlarca kişi öldürüldü. Kıymetli izleyenler, Suriye'de sular durulmuyor. Geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'ye yapılacak beşinci harekatın sinyalini vermesi üzerine Suriye'de çok büyük bir hareketlilik başlamıştı. Amerikan ordusu boşalttığı üslerine tekrar askerlerini göndermiş, İran Devrim Muhafızları, Esad güçleri, P K K, Y P G, DAEŞ unsurları harekete geçmişti. Bunların yanında Türkiye'nin desteklediği ve beraber hareket ettiği Özgür Suriye Ordusu komutanlarından da Türkiye'ye çağrı gelmiş ve operasyon desteklerini iletmişlerdi. Aynı zamanda Suriye'nin yerel halkı olmak üzere aşiret liderleri de geçtiğimiz günlerde toplanarak ortak basın toplantısında Su- Türkiye'nin Suriye'ye yapacağı beşinci harekatı desteklemişlerdi.